Merhaba canlarım, nasılsınız? Şunu şöyle çekeyim. İyisiniz inşallah. Ben bunu biraz ters takmışım. Tripodu hallettim. <laughs> Gayet güzel oldu. Akşam da oldu zaten. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olsanız hamdolsun. Çok şükür Rabbime iyiyim. Gayet iyiyim. Bugün ne yaptım? Evi sildim, süpürdüm. Toz aldım falan. Günlük işimi bitirdim. Yine 2 gündür video çekmiyordum çünkü işte tripodum kırıktı ya. Onu hallettim. Bu arada bugün bir irmikli bir bal parmak tatlısı ya da işte bal parmak tatlısı yapacağım. Bazıları hira tatlısı da diyormuş. Bilmiyorum. Ben seviyorum o tatlıyı. Kaç gündür tatlı yapmıyorum. Krize girdim. Benim tatlı yapmam lazım. <laughs> Sabah sabah koliler geldi. Ne onun adı kız? Kargo. Birlikte bir açalım bakalım ne almışız. Daha doğrusu kızım ne almış. Bilmiyorum işte, bakmadım nedir. Bu neymiş? Gözlüğümü takayım. Birlikte bir açalım dedim. Şöyle bir kutu geldi. İlk önce onu bir... Ay benim şu kutu açmaktaki... Biyotin. Bu ne anı? Ha, şampuan. Revox. Kızım kendine saçları dökülüyor. Çocuk ne şekilden şekile gireceğini şaşırdı. Ne alacağını şaşırdı yavrum ya. İnşallah işe yarar. Bunu birisi önermiş, alayım dedi. Ben de al kızım demiştim. Şöyle bir şampuan bu. Kolajen, biyotin kolajen demiş. At kuyruğu bitki özlü. Ya inşallah işe yarar. Dökülmeye karşı iyi demişler. Dur bakalım. Bir de bunu kullansın. İşe yararsa devam eder. Ben de diyorum. Ben bir kitap siparişi vermiştim. O geldi zannettim. Bir sevindiydim. Kitap değilmiş bu, şampuanmış. Bu da kızımın sevineceği bir şey. Bir tane de şu var. Bu ne vallahi hiç bilmiyorum. Açınca göreceğiz. Özellikle açmadım, birlikte açarız diye. Ay bir de şey gelmişti, dur. Onlar dün geldi. Dün video çekmediğim için göstermedim de. Ha, bunlar şey, maske. 90 lira diyordu bu. Ne diyorlar, garanti belgeliymiş bu maskeler. Alayım anne dedi, al kızım dedim. Çünkü benim kızım markette çalışıyor. Her gün yüzlerce insanla muhatap oluyor. Dedim evdekileri ben kullanırım. Bunlar garantiliymiş. 2 kutu almış böyle.
Bunlar gel. Benim kitap gene ortada yok. Hala botum gelmedi biliyor musunuz? Hala botumu bekliyorum. Şu odadaydı, kızıma iki tane tepsi gelmişti. Onu da göstereyim size. İşte kızın çeyizlerine yer bulamıyorum ya, oraya koydum. Daha koli gelecek de onlar kolilenecek. Şöyle iki tane tepsi geldi. Yani bu bir tanesi. Şöyle siyah. Ben siyah şeyleri çok seviyorum. Yani bence çok zarifler. Bir tanesi şu bana çok asil geliyor siyah. Ah, ay bu da siyah. Ay vallahi bu da çok güzelmiş. Hiç dikkat etmemiştim. Bir tanesi de böyle ahşap. Güzel bir şey. Tepsi. İki tane de tepsisi oldu. Kızımın tepsisi yoktu. İyi oldu. Bunlar dün gelmişti. Bunları dün video çekmediğim için şey yapma, benim kitap gelmedi. Aslında bir de Deniz Erten'in Uyanış serisini alacağım da mutfağa gidiyoruz birlikte. <laughs> Şimdi o biraz yekün tutuyordu. Kredi kartımı dedim ödeyeyim de dedim. Deniz Erten'in kitap serisini. Valla ben size şiddetle öneriyorum. Artık bir kendimize gelmemiz gerektiğine inandığım için o kitapları okumak istiyorum. Uyanış serisini alacağım. Ama kredi kartına yer kalmadı ay. O mecburen kredi kartını ödedikten sonra onu alacağım. Seri olarak 5 kitap galiba. Uyanış. Oo, ya 3, 6, 6. Uyanış serisini almam lazım. Neyse şimdi bal parmak yapacağız. İnşallah hava, yani akşam oldu. Ben iş güç yapınca şimdi ojeli olduğum için eldiven takacağım. Tatlı yapmam lazım. Yok krize giriyorum arkadaş. Bir saniye, ondan önce şuradan tepsimi çıkarayım. Aklımdayken şuradan da pişirme kağıdı alayım. Bir tane. Şöyle. Bunlar hazır kesilmiş ya. Çekince geliyorlar. İnşallah iki tane çekmemişimdir. Yok, bir tane çekmişim. Hepsini yerleştireyim. Bugün bir de çaydanlıklarımın içini dışını hallettim. İçlerini işte alt kısmını kireci geçsin diye limon tuzuyla, üstünü de karbonat ve sirkeyle kaynattım. Tertemiz yaptım. Bir de onlarla uğraştım. O yüzden akşam oldu. Saat 4'e geliyor. Şimdi ilk önce size bir malzemeleri göstereyim. Sonra birlikte yaparız. Evet, şimdi <coughs> 125 gram margarin, biliyorsunuz ben tatlılarda margarin kullanıyorum. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir tane yumurtamız var. Yarım çay bardağından bir parmak yukarıda sıvı yağım var. Bir çay bardağı yoğurdum var. Vallahi bir çay bardağından biraz daha az da kullanabilirim. Bir çay bardağı irmiğim var. 3 su bardağı kadar unum var. Vanilya ve kabartma tozum var. Bir de o tatları bulamak için bu kadar irmiğim var. İnşallah yeter çünkü evde başka irmik yok. Şimdi güzel güzel bir yapalım bakalım. Bunlar yumuşak olacak. Böyle rahat rahat yapabilmek için hemen yumurtamızı da kıralım. İnşallah içine kabuk düşürmem. Biliyorsunuz ben biraz bazen çok beceriksiz olabiliyorum. <laughs> Şimdi yağımı da ekledim. Sıvı yağımı. Bunları şöyle alayım. Yoğurt. Bir çay bardağı da yoğurt. Şöyle bir çay bardağı irmik. Karıştıralım. Vanilyamızı da katalım. Unutmayın çünkü ben unuturum. Aa, şeker de koyacaktım ya. Bak şekeri unuttum. Görüyor musunuz? İşte yani buna bir yarım çay bardağı kadar şeker ekleyeceğiz. Ölçeyim de ekleyeyim. Şimdi ben fazla kaçırmayayım. Şuradan çay bardağı alayım. Şekeri unutmuşum, gördünüz mü? Yani ben unuturum. Ben buna pudra şekeri de ekleyenleri gördüm ama ben hep toz şekerle yapıyorum. Şöyle göstereyim. Ay. Şu kadarcık da şeker ekleyeceğim. 4-5 kaşık ekleyen de var. Bir çay bardağı ekleyen de var ama ben şerbetli olduğu için. Bu arada şerbetini kaynattım. Onu söyleyeyim de 3 bardak şeker, 4 bardak da su. Kaynattım limonla. Soğuması için balkona koydum. Hava gayet serin. Şununla yağı biraz ezebilir miyim diye düşündüm. Elimi daldırmadan. Ay bir tatlı yapayım ya. Kaç gündür tatlı yapmıyorum. Krize giriyorum. Sanki iyi bir şey. Habire kilo alıyoruz ama. Şöyle elimle iyice bir. Özellikle margarinin yumuşak olması önemli. Dışarı çıkarın yapmadan önce. Şimdi Sonra birlikte. Durun bana bakın, ay yeter. Gördünüz, şimdi buna da un ekleyeceğim, bu kadar. Gül yüzüme bakın kız. <laughs> Şu önlüğümü de taktım, kızlarım hediye etti ya bana. Benim için çok değerliler. Çünkü kızlarım hediye etti. Ah, şunu bir iyice yedireyim. 3 su bardağı da un ayarladım. Bakacağız duruma göre. Yetmezse un kutum şurada duruyor. İçinden ekstradan alabilirim. Şimdi unu başlıyorum eklemeye. Yani biraz kontrollü eklemekte fayda var. Neredeyse unutuyordum. Kabartma tozumu da ekleyeyim. Çünkü ben unutkanım. Acaba bende Alzheimer falan mı var? Yanımdaki malzemeleri bile görmeyip unutan, eklemeyi unutan bir kadınım yani. Bunu da şuraya koyayım, kalabalık kalksın. Eldiven giydim arkadaşlar. <laughs> Oje var ya elimde. Şimdi ojesiz de hiç yapamıyorum. Nasıl bir şeysem. Ojeyi çok seviyorum. Ojeyi çok seviyorum. <laughs> Bakalım. Galiba bu unun hepsini alacak. Unun ben de tahmin ettim hepsini alacağını da. Artı un ister mi diye düşündüm. Pek genelde istemiyor. Hani şey, yumurtanın büyüklüğü falan, yoğurdun ne kadar sulu olduğuyla alakalı. Bazen biraz fazla koysak da genelde istemiyor. Evet vallahi 3 su bardağı tam geldi. Bak bunlar tam ölçüymüş. Şey yapabilirim. Malzeme olarak alta yazabilirim. Hep beni mutfakta görüyorsunuz. Ama ne yapalım? Yani mutfaktayız. Şimdi bak göstereyim. Ay düşürmeden. Şöyle yumuşacık. Biraz daha un katsam mı acaba diye düşündüm. Sanki biraz cıvık oldu bu. Şu eldivenimi çıkarayım da. Şöyle bir iki yemek kaşığı daha ay, un kabım ekleyeyim bakayım. Şu içeriden eldiven getireyim. Bak eksik eldiven getirdim gene. Bir içeriden eldiven getireyim. Niye içeriden <laughs> getiriyorum? Çünkü mutfakta yer yok. Her yer tıka basa dolu. Şuradan bir kaşık alayım. Çok fazla eklemek istemiyorum. Birer kaşık birer kaşık. Şöyle 2 kaşık ekledim bakalım. Ha.
Biraz daha çok aşırı sanki yumuşak gibi geldi. Azıcık daha derlesin, toplasın. Bakayım. Yine yumuşak olacak da çok da aşırı yumuşak olmasın. Tabii kıvam, tam kıvamında olsun. Gene ben çok konuşuyorum. Yalnız ben size bir şey söyleyecektim. Hatırlamıyorum. Unuttum. <laughs> Unuttum. Heh, şimdi oldu işte. Bak, 2 yemek kaşığı da artı ekledim. Şunu da kaldırayım elimin altından şuraya. Heh, onu yerine koyacağım sonra. Şimdi yuvarlak şekil yapacağız. Elimizle. Şunu da takayım. Şimdi bazı arkadaşlar, ay elinde şey vardı, oje vardı, şu vardı, bu vardı demesin bana. Heh, şimdi vallahi kıvam muhteşem. Şöyle göstereyim. Bak. Şimdi bakın. Yumuşaklığı gayet güzel oldu. Şöyle elimizde parmak şekli vereceğiz. Nasıl göstereyim? Ay gösteremedim. Şöyle yapayım. İrmeğe bulayıp tepsiye dizeceğiz. Bu arada ben tepsi şeyi, bu şimdi fırını çalıştırmayı unuttum. Fırını çalıştıralım bakalım. Vallahi 180 derecede. Şunu da alayım, ay meyveler çürüyecek üstünde. Yersizlikten. Şöyle. 180, 190, alt üst ayar. Evet. Şimdi şöyle yapacağız. Parmak şekli vereceğiz. 20'ye bulayıp tepsiye dizeceğiz. Bu kadar. İşte bitti. Şerbetimiz soğuyor. Söylemiştim. 3 bardak şekere 4 bardak su koydum. 2,5 bardak da koyabilirsiniz ama benimki sanki biraz fazla çıkacak. O yüzden 3 bardak genelde. Ben biraz da şerbetli sevdiğim için şerbeti biraz daha yoğun tuttum. 3 bardağa 4 bardak su koydum. İçine de bir dilim limon attım. Onu önceden yaptım ki soğusun diye balkona koydum. O balkonda soğuyor. Şimdi bakın. İrmeğe de bulayıp göstereyim size. Böyle irmeğe buladım. Hepsine, ama aslında ben bunu niye koydum? Üstüne şerbet koyacağım, onu çıkardım. Boş tepsiye koydum. Hiç yağlamaya falan gerek yok tepsiyi. Ben size söyleyeyim. Bak hiç o zaman akıl edemedim. Alışkanlık olmuş. Hiç tepsiyi yağlamanıza falan gerek yok. Zaten hamur yağlı. Böyle sıraya dizeyim. Bir tepsi çıkar bundan inşallah.
Şimdi mis gibi bir tatlı yapayım. Bu biraz kalın olmuş. Bunu biraz daha küçülteyim. Heh. Evet. Arzu ederseniz buna ceviz falan da katabilirsiniz ha. Ben de bir kısmına katsam mı, evde ceviz var mı hiç bilmiyorum ki. Aslında şunun içine biraz ceviz ekleyebilirdim. Bu boş da yapılıyor, cevizli de yapılıyor. Nasıl isterseniz. İnce kıyılmış ceviz, fındık ekleyebilirsiniz yani. Gayet de güzel oluyor çünkü ben cevizi de yapıyorum. Yaptım daha önce, biliyorum. En sevdiğim, en sevdiğim tatlılardandır bu benim. Hem yapımı kolay, 5 dakikada, hem de çok lezzetli. Neyse ben şu tatları halledeyim de gelim ya. Uzamasın. Evet, tatlılarımı hazırladım. Şimdi fırına vereceğim. Kaymayın, kaymayın. Tam bir tepsi çıktı. Yani her zaman bu kadar çıkıyor. Gayet de yeterli. Şöyle fırına verelim iyice. Alt kısma doğru koydum çünkü benim fırının altı biraz daha geç pişiriyor. İyi. 20'de yetti, şu kadarcık kaldı. Ondan sonra ben şimdi mutfağımı bir toplayayım. Tatlımızı koyduğumuza göre mutfağı toplama zamanı. Şimdi tatlımız bitene kadar. Yeni başladım. <laughs> Kader. Bu 730 sayfa mı ne? Tam bir, daha doğrusu beni eski takipçiler, şimdi yenileri bilmez de. Şunu biraz yukarı mı kaldırsam ya? Bir saniye. Çünkü görüntü bir garip. Candan Özer'in. Ben buna başladım. Bundan yaklaşık bir sene önce. <laughs> De ki ne oldu kadın? Bilmiyorum, araya başka kitap girdi, bunu okuyamadım. Hayatta da yapmadığım şeyi yapmışım. 767 sayfa. Bu benim gözümde mi büyüdü, ne oldu? O budaladan sonra ben bunu yarım bıraktım. Öyle söyleyeyim. Yarım derken daha yeni başlamıştım. Ama bir içimden bunu okumak gelmedi. Bilmiyorum niye elim varmadı. Gayet aslında güzel yazılmış. Akıcı bir Türkçesi var. Öyle sıkıcı, bunaltıcı bir kitap da değil ama tam vallahi niye bıraktığımı hatırlamıyorum. Ya bu YouTube işleri yüzünden çok ara uzadığı için soğudum galiba. Böyle bir bıraktım. Bunun üzerine bir iki kitap okudum ama Bunu yarım bıraktığım aklıma geldi. Yeniden elime aldım. Dün başladım. Tabii bir sene olduğu için genelini unuttum. Ve dün başladım. Çok hızlı gittiğini de söyleyemeyeceğim. Şu an 74. sayfayı bitirmişim, 75. Dün 75 sayfa okumuşum. Bunu bitireceğim Allah izin verirse. Bugün Tuğçe Işınsu'nun bir kitabını işte şey yaptım. Kızımdan istedim. Trendyol'dan onu alacağız. Dediğim gibi ondan sonra şeyin Deniz Erten'in Uyanış serisini alacağım. Bir de Serhat Ahmet Tan'ın Plasebosunu istedim. Ama onlar artık benim ekstre <laughs> dönünce, <laughs> kartın ekstresi döndüğünde alacağım. Şimdi Deniz Erten'in Hiçlikten Gelen Güç müydü? Öyle bir şeydi. Kardeşim önerdi, kız kardeşim Azize. O okuyormuş. Yalnız dedi ben veremem. Çünkü o kitabı herkes kendisi alıp okumalıymış dedi. İyi dedik, hadi bakalım. <laughs> Ben de şey yaptım. Pınar'dan dün mü evvelsi gün mü istedim. <coughs> Trendyol'da indirim var ya. Trendyol'da indirim olduğu için ilk önce Tuğçe Işınsu'nun, Tuğçe'ydi galiba, Gökçe değil, Tuğçe Işınsu'nun. Vallahi işte bu hafıza unutuyorum ben. Tuğçe Işınsu'nun Hiçlikten Gelen Güç'tü galiba ismi. O kitabı istedim ama bunu bitirmeden ona başlamak istemiyorum. Önce bunu bitireceğim. Allah nasip ederse, bitirebilirsem ya. 700 küsür sayfa bu kitap kardeşimin Azize'den gelirken getirmiştim geçen sene. Bu sene değil, geçen yaz okuyayım diye hala okuyacağım. 1,5 sene olmuş. Bir türlü başlamadım. Bunu bitireyim ki ona gittiğimde geri götürebileyim. Çünkü bu kitap benim değil. Candan Özer'in yazdığı bir kitap ama kitap Azize'nin kitabı, benim değil. Candan Özer'e gittikçe ben Azize'de okuyorum. Çok sevdiğim bir yazar. Çok çok güzel yazıları var. İşte Azize'nin yanına gittiğimde onun kütüphanesinde okuduklarımı da size çekeceğim. Burada demiş ki insanlar plan yaparken yukarıda melekler gülermiş. Doğru yani. Güler. Öyle sen plan yaparsın ama hayat seni başka <laughs> şeylere götürür. Çok plan yaptık. Planlar hiçbir işlemedi. Neyse bu kitabı okuyacağım. Çok hoşuma gitti baştan. Ben bunu niye bıraktım? Büyük ihtimal YouTube için bırakmışımdır. YouTube araya girdiyse çok yoğun şeye girince araya uzadı demek ki. Ben bunu okumadım. Sonradan aklıma geldi. Dün elime aldım. 74 sayfa okudum. Bitirdim. Devam edeceğim. Yani <laughs> daha onda birini okumuşum. Onda 9'u duruyor. İnşallah bitireceğim. Ondan sonra o Tuğçe'ninkini. Sonra benim kart dönünce de Deniz Erten'in Uyanış serisiyle Serhat Ahmet Tan'ın Plasebosunu alacağım.
Hadi bakalım. Allah ömür verirse okuyacağız, bitireceğiz hepsini. İnşallah, inşallah. Daha da okumam, kendime sınır koyduğum bir sürü kitabım var. Nasıl okuyacağım hiç bilmiyorum. Vakit bulamıyorum arkadaşlar. Yani görüyorsunuz kızım çalışıyor. Bütün evin işi benim üzerimde. Bir de YouTube'a giriyorum. YouTube'a video yap, onu editle, şunu yap, bunu yap derken inanın vakit bulamıyorum. Ben eski günlerimi özledim. Bazen diyorum ki ya bırak şu YouTube'u falan, otur kitabını oku. <laughs> Çünkü ben deli gibi kitap okuyan bir kadındım. Şimdi kitabı doğru düz elime alamaz oldum yani. O yüzden biraz sinir sistemim bozuluyor. Neyse gideyim ben şu tatlıma bakayım. Yine çok konuştum. Bu video da uzayacak. Allah kahretmesin ya. Evet, tatlımız pişti. İlk sıcağı da geçti. Şimdi şerbetimizi dökeceğiz ve birkaç saat bekleyeceğiz. Vallahi görüntü güzel. Allah'ın izniyle tadı da güzel olacak. Her zaman yaptığım tatlı her zaman güzel oluyor. İnşallah bu sefer de güzel olur. Dediğim gibi mutfak işi biraz şey, her gün güzel yaparsınız da bir de girersiniz kötü olur. Olur yani. <laughs> İnşallah bu güzel olacak yine. Şimdi birkaç saat. Ay yemin ediyorum şu şerbeti bile kolum kaldırmadı. Ay benim bu dirsekteki hastalık ne olacak böyle bilmiyorum yani. Şunu da şöyle makineme koyuvereyim. Kalabalığı kalksın. Evet, akşam oldu vallahi, ışığı da yaktım. Tatlım burada çekmeyi beklesin. Ay bugün en sevdiğim yemek var. Karnabahar yaptım. <laughs> Yanına kremalı mantar. Mantar ne? Makarna yaptım. Kızım biraz işe götürdü. Birazı da bana kaldı. Kızım bugün geç gelecek. O şimdi sürpriz olacak. Bu tatlıya bayılıyor. Şimdi ona sürpriz olacak. Akşam gelince tatlıyı görünce pek bir mutlu olacak benim güzel kızım. Neyse. Şimdi bu burada çeksin. Birkaç saat ellemeyeceğiz buna. Aslında ertesi gün yense çok daha güzel oluyor. Bir gün beklemesi bu tatlıyı çok çok daha lezzetli hale getiriyor. Yapmak isteyenler için ben malzeme listesini açıklamalara yazacağım inşallah. <laughs> Unutursam hatırlatın yorumlarda. Ben yine yazarım yani. Bunu buraya bırakalım ve ben artık içeri geçeyim. Biraz kitap okuyayım. Şu kaderi bir okuyayım. Devam edeyim. Daha öyle kolay kolay bitmez. Görüyorsunuz akşam oldu. Daha elime alamadım kitabı. Allah büyük. Lafı fazla uzatmayacağım. Kargolar gelmeye devam ediyor. Yalnız videomun öbür kısmını editledim. Bu zaman buraya kadar olanı 24 dakikayı geçmiş. Anam benim bu çenem hiç durmuyor. Bir an önce konuşayım. En sonda tatlımın son halini gösterip kapatacağım. <laughs> Ama şimdi değil, o biraz daha beklemesi lazım. Botlarım en sonunda geldi.
Sürekli kapı çalıyor. Bir kitap okutmadılar. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel. Bu bana Pınar'ımın hediyesi. Giydim oldu güzel. Hoş. İnşallah bana olur. Şebnem'e göre gençiymiş. Ben de gencim. <laughs> Şebnem genç, başka bot al dedi. Bilmem. Onlar olursa onlar giysin. Ben başka alırım. Ben yaşlıyım, yaşlı işim. <laughs> Gencim kız, ne yaşlısı? Genceciyim. Beni kıskanıyorlar da. Kızım mı kıskanıyor? O işin esprisi. Neyse en sonunda ay kaç hafta oldu? 2 hafta mı 3 hafta mı? Botum en sonunda geldi. Daha gelecek birkaç bir şey daha var işte ama bugün mü gelir yarın mı bilmiyorum. Neyse ben şimdi bunu burada kapatayım. Çayımı da koydum. Çayın yanına tatlımı da koyar. Ondan sonra onu da gösterir. Videoyu kapatırım artık. Evet, tatlım hazır. Çayımı da demledim. Gecenin bir vakti oldu zaten. Vallahi tatlıyı şöyle göstereyim. Gayet güzel olmuş. Şerbetini de güzel çekmiş. Bir tanesini keseyim göstereyim size arasını. Ya da nasıl gösterebilirim? Şöyle yapsam. Bakar mısınız? Gölge yapıyor ışık. O yüzden çok şey yapamıyorum. Çok güzel olmuş. İşte tatlım da muhteşem olmuş. Gene çok güzel, çok güzel, çok güzel olmuş. Tadına baktım çünkü çok güzel olmuş. Yapmak isteyen herkesin ellerine sağlık. Beni buraya kadar seyreden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmadan çıkmayın lütfen. Lütfen like atmayı da unutmayın. 100 kişi geliyor, like sayısı 20. 80'i niye atmıyor anlamıyorum. Neyse canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Dualarımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.